Cumhuriyet Meclisi Başkanlığı Lefkoşa. Cumhuriyet Meclisi'nin on sekiz Mart iki bin yirmi bir tarihli otuz beşinci birleşiminde toplu taşımacılıkta dokuz artı birden beş artı bire ilgili güncel konuşma yapmak istiyorum. İç tüzüğün altmış üçüncü maddesi uyarınca gereğini saygılarımla arz ederim. Biray Hamzaoğulları, Cumhuriyetçi Türk Partisi İskele Milletvekili.
Teşekkürler Sayın Katip. Buyurun Sayın Hamzaoğulları.
Eyvah. Sayın Hamzaoğulları rica edeceğim, kürsüye hitap edin lütfen.
Evet. Sayın Başkan, teşekkür ederim. Şimdi meşhur azınlık hükümetine aslında hayvancıdan, üreticiden bir ses getirdim. Ne kadarını alırlar, ne kadarını alacaklar bilmiyorum.
Bir dakika, bitiyor. Düşecek. Sayın Hamzaoğulları.
Tamam, hiç önemli değil.
Rica edeceğim, rica edeceğim.
Şimdi sen kalkarsan ben oraya geçerim, bozulmaz Hasan Büyükoğlu.
Bir saniye. Sayın Sayın Hamza, yo yo.
Ama eğer rahatsız olduysan, Sayın Teberrüken lütfen buyurun oturun şeye, kaçıyor arkadaş katip koltuğundan.
Yo. Sayın Hamzaoğulları.
Gülşah Hanım buyurun. Öyle, öyle bir lüksünüz yoktur, olamaz da.
Ee, tamam. Peki. Tamam.
Evet olaydır. Evet hayvancıya siz, siz hayvancıya kulak parasını vermediniz ve azınlık hükümetinin durumu da buradadır.
Peki.
Herkes duysun, bilsin, görsün.
Biray Bey, başlığın nedir senin toplu taşıma?
Ee, şey.
Benim başlığımı konuşacağım, merak etme.
E, toplu
Tamam.
Benim ayrıyeten iki tane de özel sorum var.
taşımacılıktır.
Buyur otur da dinle.
Biray Bey.
Azınlık hükümetine destek verin bağımsız milletvekilleri. Evet.
Biray Bey, Biray Bey, tamam, mesajınız alınmıştır.
<clears throat> Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Lütfen kürsünün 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 önündeki şeyi yanınıza almanızı rica edeceğim.
Evet, ben dokuz artı birden beş artı bire, beş artı bire geçeceğim. Evet. Tamam. Gün konumu gündeme getireceğim.
Sayın Sayın Biray Hamzaoğulları, e, yanınıza almanızı rica edeceğim. Mikrofondan çıkarın lütfen.
Neyi? E bu bir emsaldir ya. Bu bizim üreticimizin şeyidir ya.
Tamam. On, evet. Mesaj verilmiştir. Hükümete gereken mesaj gitmiştir.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sağ olun.
Hatırınız için kaldırıyorum. Hatırınız için.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Devam edin.
Hatırınız için.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sağ olun.
Evet Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, azınlık hükümeti bugün çıktığı bir programda iki bin yirmi iki Mart diye seçim tarihini belirler. Ya ve siz buraya çıktınız, senin çok savunduğun başkan, başbakan ve dedi ki tarih belirleyin gelin. Biz de Nisan ayı dedik size.
Ama siz iki bin yirmi iki Mart diye açıklarsınız bugün bir özel programda. Hayvancıyı ödemediniz. Özel sektörde çalışan insanlara bin beş yüz lirayı vermediniz ve hala daha savunuculuğunu yapıyorsunuz. Yani bilmem Sayın Büyükoğlu, sana da çok saldırmak istemem. E, dolayısıyla burada keseceğim, ben dokuz artı birlere geçeceğim. Evet, <clears throat> bugün üç kez geri çektiğim konuşmamı Sayın Bakan'ın çiçeği burnunda Sayın Bakan'ın konuşmasını geri çektiği, daha doğrusu konuşmamı geri çekmemi istediği dokuz artı birleri gündem yapacak. Bu dokuz artı birler Sayın Büyükoğlu ve değerli azınlık hükümeti beş yüz seksen dört adet Vito Viano ve V-Class diye geçerler. Normali beş artı birdir ama bunu altı artı birde yaptık, yedi artı birde yaptık, sekiz artı birde yaptık, dokuz artı birde yaptık. Neden dokuz artı bir? Çünkü dokuz artı bir olunca otobüs kategorisine girer. Ve dolayısıyla turistik teyizni olarak verilir. Neden buna gerek duyuldu? Çünkü iki bin yedi yılından itibaren günümüze kadar bir tane taksi teyizni verilmedi. Ve bu verilen turistik teyizinleriyle açık bulunan taksi izinlerini bertaraf etti. Ve dolayısıyla yasaları iyileştirmek yerine üç yüz seksen iki tanesini Sayın Dürüst döneminde verilmiştir bu teyizinlerinin. Tabi böyle olunca ne olur? Taksici etkilenir. Böyle olunca ne olur? Rant çoğalır. X otele Sayın Angolemli on tane Vito kiraladı. Ama Vito'lar Hüseyin Angolemli'nin adına, ama Hüseyin Angolemli ile bağlantısı yok. Orada bulunan X şahsın kardeşidir, kardeşi çocuğudur, arkadaşıdır, akrabasıdır. yirmi bin Türk lirası da ayda Hüseyin Angolemli'ye ver. Böyle bir sistem yaratıldı dokuz artı birlerle. Şimdi otelden üç kişi çıkacağında, dört kişi çıkacağında taksiyle gideceğine, taksicinin para kazanması gereken yerde dört kişilik arabayla Viano veya Vito veya V-Class değer görür. Kaldı ki niye dışarıdaki taksiciyi çağırsın?
Toprakta taksi durağı vardır. Lara taksi durağının idi. Ben geçen gün geçtim, gördüm, üzüldüm. Hiç taksi namına bir şey de kalmadı oralarda. Üzüldüm, bulsaydım birilerini duracaktım, biraz sohbet edecektim. Geniş bilgiler alacağız. Tabii taksicilerin, taksicilerin apayrı bir sorunu var. Nedir mesela? Özel Vito tutarsa biri ya da Viano veya efendime söyleyeyim Z taksi kiralar, ne yapar? Dayının içine girer. Dayının içine girdiğinde ne olur? Kanalı değiştirir. Yani on sekiz dil var bu memlekette şu anda konuşulan. on sekiz dilden birini konuşan bir adam arkadaşlarına kart verir ve der ki havaalanına gidecekseniz beni arayın. Bir yere gidecekseniz beni arayın. Peki taksicilerin durumu ne olur? Yüzde elli iş kaybı olur. Geçiyorum Vito Viano hikayesi. Sayın Dürüst bu üç yüz seksen iki adeti vererek, bu beş yüz seksen iki, pardon özür dilerim, beş yüz seksen iki, kayıtlara geçsin beş yüz seksen ikidir, üç yüz seksen iki değil. beş yüz seksen iki adetini Sayın Dürüst verdi. beş yüz seksen iki adet, iki adet de e, sonradan verildi. Bunlardan bir tanesi de kazanıldı. Şu anda beş yüz seksen üç tane faal durumda. Turistik T izinleri otobüs, minibüs, midibüs olarak da değerlendirildiğinde iki bine yakın turistik T izni verilmiştir. Ve tabii ki ben e, yazılı soruyla bugün e, yeniden bu konunun güncellenmesini talep ettim. Dahası var sevgili dostlar. Şimdi bu dokuz artı birlerle ne yapılırdı? Tabii Mart iki bin yirmi yılı gelmeden bayağı yükselişteydi ekonomi. Neydi mesela? İşte demin Sayın Angolemli'yi örnek gösterdik. Şimdi de bir ayı örnek gösterelim. Bir ay X otelden çıkar, Larnaka Havaalanı'na üç kez gider, dört kez gider. ellişer eurodan, yüzer eurodan, seksener eurodan üç yüz yirmi euro. dört yol yaparsınız, dört transfer yaparsınız, üç yüz yirmi euro. Bu nedir? üç bin iki yüz T L. Tabii tavan yapmış bir konumda olur veya öyleydi. Ancak gün geldi, gün geçti.
Ve bir koronavirüs herkesi etkiledi. Böyle olunca bu pandemi sürecinde yanlış taşımacılık, yanlış yönetme, yanlış değerlendirme, yanlış bilgi, evet bu turizmden dolayı evine hiç para götüremeyen çok insanımız var. Onlar adına da gerçekten üzülüyorum. Çünkü bugün aynı konumda olan ortanca kardeşim var ve dertlerini, sıkıntılarını çok çok iyi anladım. Ancak şimdi bu beş artı bir, altı artı bir, yedi artı bir, sekiz artı bir veya dokuz artı bir zaten gümrükten girerken bu araba otobüs kategorisinde girmez, giremez, girmemesi gerekir. Tabii çiçeği burnunda Sayın Bakanımız arka sokaklarda öyle bir yasa bulunmadığını, bulamadığını, ancak buna rağmen beş yüz seksen dört tane turistik teyzinli dokuz artı bir Vito taksi işleri yaparken yanında Güney Kıbrıs'a da geçiyorlar. Ancak bunların üzerinde koçanlarında otobüs yazmaktadır. dokuz artı birde de otobüs yazar, onda da otobüs yazar, on dörtteki minibüste de otobüs yazar, yirmi iki kişilik arabada da otobüs yazar, yirmi bir kişilik otobüste de otobüs yazar. Yazar da yazar. Neden? O açığı buldular işte. Taksi izni vermesinler ve turistik teyzni adı altında taksi taşımacılığı gibi taşımacılık yapılsın diye. Tabii Güney Kıbrıs'ta dokuz artı birler otobüs yazıldıkları için dur dedi. Otobüs geçemez bu yana. Peki otobüs nasıl geçebilir? Otobüs Güney Kıbrıs'ta High Low Insurance vardır. Yüksek riskli sigorta. Ve kapıdaki sigortacı bunu çıkaramaz. Gideceksin, güneye muayene olacaksın, sonra da döneceksin, gideceksin High Low Insurance çıkaracaksın ve öyle taşımacılık yapacaksın. Bu sefer de herhalde Larnaka Havaalanı'nda sıkıntı yaşayacak eğer bunları yaparsın. Dolayısıyla bir sorun oluştu ve şimdi bu dokuz artı birlere bir çözüm getirilmeye çalışılıyor. Bana göre bu dokuz artı birlere evet çözüm gelsin, getirilsin. Ama ve lakin taksiciler de dikkate alınsın. Ama ve lakin, ama ve lakin bu dokuz artı birler şimdi bu pandemi sürecindeki gideceğimiz tarih de belli değil, yaşayacağımız günler de belli değil olan bir ortamda çok büyük soru işaretlerini de birlikte taşımaktadır. Gerçekten bu insanların bazıları hiç taşımacılık yapmazken Evlerine para götüremezken yine ganimeti yiyenler de elbette ki mevcuttur. Dolayısıyla benim derdim kimin ne kadar para kazandığı, kazanacağı veya kazanmayacağı hikayesinde değil. Çalışan herkes kazansın. Bu bizim zaten kuralımızda vardır. Düşüncelerimizde vardır. Ancak ve ancak bu haksız kazanç, yanlış düzenleme er ya da geç düzeltilmesi gerekir. Ve düzeltilirken iddia ederim ki büyük sorunlar çıkaracak. Ve yine iddia ediyorum ki bugün verilen tezinleri çok fazladır. Ve Sayın Çiçeği burnundaki Sayın Bakanımız, lütfen tezni vermeyiniz, verdirtmeyiniz. Çünkü bu işler artık düzenleme ister. Çünkü talebe taşımacılığı yapan bir adam eğer üç yüz otuz lira alırsa, eğer iki yüz altmış Türk lirası alırsa günde bu işlerde çok soru işaretleri vardır. Ben bugün sabahleyin programda söyledim. Şeye de söyleyeyim, burada meclise de söyleyeyim, bizi dinleyenlere de söyleyeyim. Larnaka Havaalanı'ndan Güney Kıbrıs plakalı otobüsler X otele Girne'ye yolcu getirir. Kira bedeli sekiz yüz elli euro. Yani sekiz bin beş yüz Türk lirası. Minimum altı yüz elli euro, altı bin beş yüz Türk lirası. Peki benim otobüsçüm kaça taşıyor sevgili yönetenler, idare edenler ve edemeyenler ve buralarda bulunmayan azınlık hükümeti? Sekiz yüz elli T L'ye Girne'den Dipkarpaz köyüne gider. Yani yüz euro bile değil. Ve bu otobüsçünün ayakta kalacağının altını mı çiziyorlar veya çizmeye çalışıyorlar? Ben bu mesleğin dibe vurduğunu, bir yıldan beridir çalışmadıklarını, ama benim esas konum dokuz artı bir. Tabii dokuz artı birde eğer otobüs ehliyeti alacaksa Güney Kıbrıs'tan profesyonel ehliyet de alman gerekir. Ve bundan doğan sıkıntılar da var. Ve oluşacak olan sıkıntılar da olacak. Tabii bazıları, dostlarımın bazıları Ukrayna'dan şoför getirdir, bilmem nereden şoför getirdir, üçüncü ülke vatandaşı getirdir, koyar Vito'nun üzerine gider gelir. Benim meslektaşım burada gene para kazanmaz. Yine burada başka türlü bir sorun daha vardır. T C kökenliler güneye geçemez. O da ayrı bir uçurum, ayrı bir farklılık yaratır aynı sektörün içerisinde.
Dolayısıyla bu konunun iyi incelenip, doğru incelenip ona göre çözüm üretilmesi gerektiği <coughs> inancındayım. Taksiciler birlikleriyle, birlik başkanlarıyla konuşulması gerektiğine inanmaktayım. Ve tekrar söyleyerek, altını çizerek sözlerime son vereceğim. Lütfen tezni vermeyin. Zaten bu insanlar batıktır, batmıştır. Çokları zarar görmektedir. yüz bin T L borcu olan minimum beş yılda ödeyemez. iki yüz bin lira borcu olan istediği kadar hesap çıkartsın, istediği gibi hesap yapsın, on yılda ödeyemez. Dolayısıyla burada incelenip sık dokunmasına inandığım için bu konuşmayı yapma gereği duydum. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkürler e, Sayın Hamzaoğulları. Tabii hükümetten herhangi bir bakan burada bulunmadığı için cevap da verilemeyecek konuşmanıza. Değerli milletvekilleri, şimdi yedinci kısma, sorular kısmına geçiyorum. Sözlü sorular. Sayın milletvekilleri, bu bölümde önceki birleşimlerde kürsüden sorulan sözlü sorular yer almaktadır. İlgili milletvekilleri içeride olduğundan ama cevap verecek olan bakan içeride bulunmadığından bu kısmı geçiyorum. Sözlü soruya dönüştürülen yazılı sorular kısmına geçiyorum. Sayın milletvekilleri, şimdi süresi içinde yanıtlanmadığı için sözlü soruya dönüştürülen yazılı sorulara geçiyoruz. Burada da ilgili milletvekili içeride ama ilgili bakanlar içeride olmadığı için bunu da geçiyorum. Şimdi kürsüden sorulacak sözlü sorular kısmına geçiyorum. İç tüzüğün yüz beşinci maddesi uyarınca sözlü sorular kürsüden sorulur ve yazılı olarak başkanlığa verilir. Yanıt vermesi istenen başbakan ve ilgili bakan yanıtlamaya hazırsa aynı anda kürsüden yanıtlar. Hazır değilse başkanlık yazısının başbakanlığa gönderildiği tarihten sonraki ilk birleşimde gündeme alınır ve bu birleşimde başbakan veya ilgili bakan tarafından yanıtlanır. Sayın milletvekilleri, sözlü sorusu olan var mı?
Var Sayın Başkan.
Buyurun Sayın Biray Hamzaoğulları.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Evet Sayın Başkan.
Evet, demin küçükbaş kulak paraları ne zaman ödenecek diye bir ses getirtmek istedik küçükbaş hayvancılık adına. Yine soracağım ilk soru küçükbaş hayvancılıkla alakalıdır. Cumhuriyet Meclisi Başkanlığı Lefkoşa. Aşağıda sözlü sorumu iç tüzüğün yüz birinci maddesi uyarınca sunar, Başbakan veya ilgili bakan tarafından yanıtlanmasını saygılarımla arz ederim. İskele Karpaz bölgesinde küçükbaş hayvan sütü alımı neden durduruldu? Bunu öğrenmek isteriz. Ee, bu yüzde elli bir Avrupa Birliği'nin kotasından ve e, hellimin kalitesinin artmasında küçükbaş hayvancılığın sütüne ihtiyaç var, varken e, neden alınmıyor? E, ona bir cevap istiyoruz. Bir de ikinci bir sorum, Cumhuriyet Meclisi Başkanlığı Lefkoşa aşağıdaki sözlü sorumu iç tüzüğün yüz birinci maddesi uyarınca sunar. Başbakan veya ilgili bakan tarafından yanıtlanmasını saygılarımla arz ederim. Yakın Doğu Çalışanları adı altında Ulusal Birlik Partisi kadın kollarına Covid on dokuz aşısı yaptırıldı mı? Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkür ederiz. Alalım soruları Sayın Biray Hamzaoğulları. Çok teşekkürler. İleteceğiz gerekli yerlere. Değerli milletvekilleri,